Nautilus'un hook'unun iki tane indikatörü var.
Evet. Onu kimse bilmiyor.
Dış indikatör
Karakter olsa sıkıntıya girebilirdi bu
Hero'ya tutturduğu, içteki çizgi duvar.
Aynen. Duvar.
Yani
Aa, bir şey değil mi? 10 yıldır support oynuyorum, ben bunu senden öğrenmiştim geçen gün.
harbi mi diyorsun?
Yemin ediyorum. Vallahi senden öğrendim.
Kimse bilmez bunu.
Bu önemli ama çünkü dış indikatör değmese mesela
Evet.
Ama kimse tıklayıp atmıyor ya.
basılı tutup atan supportlar var.
Ezberleyerek atıyoruz ya.
O yüzden çok da önemi yok aslında. Çünkü herkes blind atıyor zaten.
Ezberleyerek atıyoruz aynen.
Aynen. Ama hani bunu bilse belki göstererek atıp daha kritik şeyler yapabilir mesela.
Evet. İnce bir detay ya.
Ha.
Önemli yani yüksek.
Tamam. Bence draft abi okey.
Oyuncular hazır görünüyor. Zyra ile eğer erken oyuncu
Allah'ım yarabbim.
mücadelesi bugün de yine 2025 Şampiyonluk Ligi'nde bu sefer
Allah'ım yarabbim. Info var, info var.
Gördük. Aha kafa.
Aha!
Hadi lan.
Hadi lan!
Hadi oğlum.
Hadi lan.
Hadi oğlum ya onu.
Hadi lan.
Ya onu.
Ormanın başında olabilir.
Ne?
Tutuştur bırakıldı.
Vurun.
Bu arada sıçrasını koruyor.
Tamam okey bu arada. Okey.
Tamam, çok iyi.
Okey okey okey.
Bu güzel, bu trade güzel, bu trade güzel.
Yo yo okey.
Bu trade
Oo
Bir de sıçra
güzel.
flash Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
gitti patch'te. Yani oradan bir de Varus'un sürüyor. Neyse flash'ları var Varus'un.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Teleport. Teleportu atacak Varus.
Yani bir şeyler çıkardılar.
Abi ben kalpten gideceğim ya.
Yalnız eğer bushidowildcats orada kırmızıyı almak için kalsaydı başlarına çok büyük bela gelecek.
Ben çok kötü. Abdü kurtar beni Abdü. Lan Abdü.
Tam tersine kırmızı almak için kalmadılar ama çok güzel bir çalıda tuzak kurdular.
Allah. Annem köfte yapsın, babam da kola.
Ve bu koridorda üstünlüğü net bir şekilde almış durumdalar.
Ah. Abdü harbi kötü oldum lan.
Çok rahat ittirecekler.
Oha ne oldu?
Çözüyorum.
Sen ya Zyra son kampına başlıyor. Tayfun 4 kamp alabildi.
Al.
Yani o
Nice.
Burada
Oo, yalnız iki taraf da ateşli oynuyor.
Ne oluyor lan?
İki taraf da ateşli
Alıyordu lan.
Jul yenilmezde tetikledi tabi.
oynuyor.
Alarıyla beraber.
Aha hadi rele rele.
Patch.
Aa, çok iyi lan.
Oha aha hadi lan.
Hadi.
Flash yok flash yok.
Flash yok.
Atış kaçtı.
Hook yok mu?
Bölgeyi isabet etti bir tanesi.
Hook attı.
Tamam, okey okey, çok okey.
Aa güzel güzel.
Yine de fena hasar değil.
Citrus yampiri.
Varus'un manası.
Aha arkadan.
Aha.
Citrus hadi.
Citrus hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum.
Baskı geliyor Citrus'tan.
Hadi oğlum.
Sıçrası gidebilir.
Adamsın sen.
Bitti o.
Koş yolla.
Bu arada evet şimdi
Askerlerim de var.
Flash.
sıçrayı
Okey okey
Tamam.
kullandı.
okey okey.
Buna kalındı. Hadi
Üst
Canı çok az.
oğlum.
koridorda bir savaş var.
Aa bura kötü, bura kötü. Bura kötü.
Skor tüm manasını
Bura çıkış.
Bura disengage, bura disengage, bura disengage, bura
tüketmiş durumda.
Ezreal'in erken aşamadaki en
disengage.
Ölmez ölmez. Flash'ı
Bura
büyük problemi.
falan var.
disengage.
İşte orta koridordaki takasların böyle bir...
Tamam.
Yani bu kadar fazla takas yaparsanız yani
Oha ne oldu? Bir dakika.
Counter jungle. Hayır bu tehlike.
baskının
Bu
Oo.
açısı maçısı önemli değil.
tehlike. Bu tehlike.
Her şey
Abi ne oluyor?
Citrus.
Yapma.
çok büyük başınıza bela oluyor.
Ya Citrus çok ters bir açıda.
Nautilus geliyor da çok kötü ya.
Jullu buraya yetişebilir.
Bura FB abi. Bura FB.
Rakibinin ormana doğru ilerliyor. Oraya bir destek lazım Citrus için.
Bura FB. Bura FB.
Citrus düşecek ya.
Bura FB.
Buradan
Bura
Ya buradan
çıkamaz.
FB.
çıkış çok güç.
Çıkamaz.
Ah.
Ama iyi de hasar bırakıyor Tayfun'a.
Hadi. Bura FB.
Tayfun en sonunda artık sıçra kullandı.
Bura FB.
Çünkü bu kayıtlamanın sonucunda skor gelebilirdi.
Flash atmasaydım keşke ya.
Citrus'tan da gelen bir sıçra var. Olabildiğince zaman kazanıyor. Tayfun'un da canı çok azalmış durumda. Ya Citrus burada düşecek ama çok fazla zaman kazandı.
Abi space created dediğimiz.
Daha artık çıkış yok.
Bura FB.
Space abi.
Orası yolun sonu ve ilk kan Jul'a gitti.
Ah.
Ya sana güveniyoruz dedik.
Zaman kazandı kazanması ama ilk kanı verdi.
Bura FB.
Bir de
Olarak çok bir avantaj yok ya.
Orada bir miscommunication oldu galiba ya.
Abi bir şey diyeyim mi? Orada 350'lik bıçak.
Oo!
Oo!
Ve bir sıçra ve Jul düşüyor.
Yani çok ince bir açıdan buldu Monkes pozisyonu.
Gerçekten acayip bir açıdan buldu ve kanı da aldı.
Abi bu çocuk çok iyi ya. Vallahi bu çocuk çok iyi ya.
Yani çünkü
Aa, hani Monkas bizim zayıf yanımızdı?
Pardon, kanı değil.
biraz daha yürüse daha erken farkına varabilirdi Jul.
Amına bak biliyor kim olduğunu.
Tam böyle görüşten çıktığı anda
Kim? Herkes.
Bak konuşturmayın beni.
Herkes. Kim?
sıçra çupa gönderiyor.
Kim?
Bir de Mercy'ye teslim ediyor skoru.
Biliyor o.
Artık Çipa'dan sonra
Kimsin?
Sikerim seni.
Nautilus'un kitle kontrolü öyle bir şey ki otomatik saldırısı da kitle kontrolü için kıpırdayamadı bile.
<laughs> Monkas bizim zayıf yanımızmış. Al.
Jul orada EQ kombosuyla uzaklaşmaya çalıştı
Abi çok iyi attı.
Çok
sanırım ama vakit kalmadı.
Tam veteran play o bu arada.
iyi, çok. Bu abi veteran abi.
Taşak play yani o.
Denge geldi maça skor anlamında.
Anladın mı?
Flash hook.
Çünkü o hook'u atamazsan taşak konusu olursun.
Heh, evet.
Ya oraya masaya vuruyorsun, o kendine güven play'i abi o.
Ve flash da atıyor. Evet. Çok taşaklı adam ya.
Anladın mı?
Gerçek hayatta da.
Bu ya bu.
Hani skoru vermiş olmasına Zyra hala <laughs>
Bu iyi. Aha.
Bak.
yani
Bu arada Mercy bir sıçra. Gelir mi skor? Bir kalkan kazandı ama yetmiyor Jul için. Mercy ormancısının teslim ettiği kırmızı güçlendirmeyi alıyor.
Let's go!
Bileğinin hakkıyla.
Ah.
Ve 2-1 öne geçti Bushido Wildcats.
Abi çok iyi.
2 skorda Mercy'de.
Böyle devam etsin.
İyi hasar çıkar. Match daha fazla kalamadı.
Abi Mercy 2-0. Mercy boyunu taşı. Mercy boyunu taşı.
Mercy de şimdi üste dönüyor.
Destroy, destroy.
Destroy bir ulti açısı arada kendini hala
Yok gelmez. Gelebilir, gelebilir.
Destroy agrodur.
oynamak istiyor. Buraya Q tutarsa denenir.
Zyra git.
Yapar yapar
Zyra git.
Tuttu.
yapar yapar.
Sıçra ulti geldi.
Öldü o.
Yan taraftan da Citrus yaklaşıyor.
Hadi.
Güzel bir yan adım Nuke'tan ulti tutar mı acaba?
Oh. Tamam tamam tamam.
Hasarını verdi ama havaya savuramadı.
Okey, enti enti enti.
Yalnız
İyi çıktı
Devam.
bu dansçı gibi be abi. Step dansçısı gibi.
Alamaz. Oradan çıkmaz.
Çipa kule menzilinde kaldı Tongi ve skor burada Scott'ta. Monkes 2 çipa 2 skor getirdi şu ana kadar.
Monkes gerçekten çipalarla muazzam işler yaptı.
Abi.
Atla abi.
Ya Jul da ikinci skoru biraz kolay verdi açıkçası.
Abi çok gaza gelmeyelim. Çok gaza gelmeyelim bak.
Abi evet bak ne olur bak.
Çok gaza gelmeyelim.
Şu anda yani maça Boostgate
Benim kalbim yere
Oyun ya
daha iyi başlamıştı
düşecek.
okey ama okey.
ama ilerledikçe
Mercy'den benzer bir başlangıç var aslında maça.
Tamam. Ama biz de Dragon aldık.
Tamam direkt grab trade'i
aynen öyle.
Ama Dragon alsaydık
olur.
İkincide biraz ben Jul'un
ya.
Samiye 1 milyon lira.
burada kötü niyetli bir şey oynuyor taraftan.
Ben burada 1 milyon lira kira veriyorum. Maalesef.
Daha Patch,
Girdik abi.
Aha.
W'su var hala. Bir de musibet zinciri geldi.
Kapıya gelsinler yenge.
Daha fazla ilerlemesini durduruyor rakibinin Boostgate alt koridoru.
Maalesef.
Tabii ilk ejder
Maç izliyoruz abi,
Abi
daha ejderi gitmişti
yapacak bir şey yok.
kazanalım ya.
Bushido Wildcats'e. Sırada Okyanus var.
Sanki bir şeyler olacak. Babaya bak.
Benim kavga çıkacak.
Bak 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 reis.
Boostgate burayı oynayacak mı diye bakalım. Jul'un ışınlanı var. Üste dönüyor şu an.
Nasıl zonluyor bak.
Zonla reis zonla.
Zor bir durumda kalabilir.
TP geldi.
Jul ışınlanı kullanıyor. Biraz vakit alacak yalnız.
Aa sıkıntı.
Doğan ulti
Geldi ulti.
Fakat nişancıları yok burada.
geldi.
Geldi.
Doğan'ın Q geldi.
Sıkıntı mı?
Öne doğru atılan bir Tayfun var ve arada kaldı.
Sıkıntı mı?
Destroy ilk düşen isim.
Tamam. Olur olur.
Şimdi gelişini hazırdan bu ulti. İyi sıçra Mercy'den.
Güzel tepki geldi ama devam devam.
Ama arada kalan bir Monkes var. Jul'a hasar yetmiyor Mercy'den. Bu arada Mercy'yi de yakaladılar.
Aa, çıkamayacak.
Sıçra geldi. Bir sıçra daha.
Abi ne oldu?
Buraya kadar dedi Jul.
Boostgate'e giden 3 tane skor.
Evet, Ezreal gelemedi.
Kayıpsız olarak.
Ezreal gelemedi.
Tabii en başta K'Sante'nin bu kadar çabuk düşmesini kimse beklemiyordu.
Skort gelemedi abi.
K'Sante'yi o kadar hızlı düşürdüler ki ondan sonrası çok kolay oldu.
Skort tepki veremedi.
Kırılgan şampiyonların canını sıkacak.
Ya
İşte bu!
Bu arada bir çıpa daha Monkes'ten önüne geçti.
Evet! Evet, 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 evet.
Jul'un geçişi de engelliyor.
Yatar. Helal.
Ve skor burada Mercy'ye
Bye bye.
Tamam.
gidiyor.
Kendine iyi bak.
Monkes şu ana kadar alınan 4 skorun
Kendine iyi bak Azir kardeşim.
Abi Monkas yapıyor bu
3'ünde kilit isim.
Yapıyor abi.
işi ama ya. Bu arada beklentilerimi çok aştı bu maçta.
Monkes harika bir oyun çıkarıyor. Ya Jul'un kıpırdama gitmesini
Gerçekten.
E'yi de blokladı az önce.
Ya yo gerçekten çok iyi
askerleri yolladı da askerlerin peşinden gidemedi Jul.
Evet,
oynuyor.
Oynuyor abi. Bu Drake aynı zamanda.
askerlerle aradaki iletişimini kesti.
Aynen öyle.
İstiyor maçı, istiyor.
Bu Drake aynı zamanda
Abi yok.
Üzerine bir de ejder kazandıracak takımına bu hamlesi.
abi. Adamın hakkında çok ileri geri konuştunuz. Aga cevabını sahada veriyor.
Tabii Zyra Liandry'yi bitirdikten sonra bu ejder büyük hedefleri
Şu anda bu arada takımın en iyisi Monkas.
Daha
Bu maçta.
yapması çok daha kolay oluyor.
çok konuştun onun hakkında abi çünkü.
Bu maçta takımın en iyisi şu ana kadar Monkas abi.
Aslanım benim ya. Benim lüle lüle saçlarını yalarım ben.
Benim küçüklüğüme benziyor ya.
Aslan gibi amına koyayım.
Evet abi.
Çatır çatır.
Bitirince bizim hayvan gibi
Koridor kalabalık.
Burada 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 burada
oynamamız lazım.
Sıçrası var, ultisi de var.
burada burada Destroy.
Nuke minyonları ittirmek istiyor. Destroy de minyonları önde tutmak istiyor. Doğan'ın hükmü geldi ama evet bu arada
Bura dörtlü dive.
Kaçar hadi. Yok ya.
W'ye basmasına rağmen yakalandı Destroy.
Bura dörtlü dive abi.
Kule kim tanklayacak? Şimdi Patch kule hasarını almak istedi üzerine.
Taşı yap.
Gelişine bu ulti kulede düştü. Skor da geldi, bir de Nuke'a gitti bu skor.
Bot kuleyi alalım biz de. Bot kuleyi alırsak okey.
Başarılı bir kule altı.
Ulti bir tık bunu koymasalar keşke.
Ve şu anda zaten hiç alamete gelmemeyi tercih ediyorlar.
Göremiyorum bot lane'i.
Alt koridorda Destroy.
Byron'da belki yok ya.
Gelemezler ama.
Bot taş değil.
Verdi Herald'ı da.
Yani şöyle birazdan mesela Ejder'de
Jace çok güçlü.
Jayce.
falan ya da işte Baron'da ya da başka bir
İyi bu. Okey
Ha,
hedefin etrafında
tamam.
tamam, Destroy.
da böyle oluyor.
Bu work bu arada.
Şeyi göremedim işte botta.
Bu kadar kırılgan olduğu zaman taşıyıcılar.
Work bu arada bu.
Zyra'yı düşünsene. Zyra bir tane deşen ok yese zaten ne hale gelecek?
Bu worth değil, yapmamız gerekendi ya.
Yok gelmeyelim.
Maçı diye Bushido Wildcats düşünmüştük ki öyle bir şeye de
Öyleydi. Aha.
Aha.
ihtiyacı var aslında.
Aha.
Yok. Hayır hayır.
Çok uzatmayın, çok
Üzerine gelen bir
Yalnız o fight.
uzatmayın.
Attı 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 ultiyi,
derinlerle
Tamam, flash'ı
çık.
sıçra yaptı, duvara geçemedi.
yok, flash'ı yok.
Yoksa yemlemiş mi oldu istemeden? Evet.
Evet.
Open game.
Buraya kadar dedi. Bu arada Citrus'u yakalamıştı Jul ama
Zyra da...
Oynanabilir belki de oyna.
Mercy iyi vuruyor.
Hadi be!
Jul düşmek üzere. Volko'yu güzel geliyor. Mercy'den bir skor daha. Bir çipa bu
Flash
Let's go!
sefer sıçra
flash flash alındı.
Let's go!
aldı.
Varus Varus flash.
Abi çok iyi. Varus Flash time'la.
Monkes yine iyi denedi.
Varus flash'ı time'la abi.
Ama oraya Destroy'un Nook'tan erken gelmesi bütün kaderi
Monkas yaz.
Monkas Varus flash'ı time'la, ona göre oyna
değiştirdi ya.
Kesinlikle öyle.
abi. Şey yapıyor değil mi? Elon arıyor.
Evet ve kısa bir hasarın ardından
Nerede?
Ver.
karşılaşmaya geri döndük.
Alo ver.
Alamet orta koridora kullanıldı.
Ne oluyor? Drift yapıyor adam.
Alamet yalnız nereye?
Need for Speed çekti.
Kral ne yaptın?
Tayfun
Fark etti orayı.
Bak ama Herald useless dedim.
ehliyeti kasaptan mı aldın
Adam aldı
Acı
abi?
boşa döndü ya.
Abi ileride çevirme gördü, o yüzden döndü muhtemelen.
bizim orada böyle bir kaza olmuştu bu arada.
Al
Nerede ya?
<laughs> Vurdurtmayın Liman Mahallesi'nde.
alamet öldü. Ya gördüğüm en kötü alamet kullanımlarına örnek olabilir ya.
Liman Mahallesi gezdi.
İRL'de.
Ya muhtemelen şey oldu.
Hop!
Gitme savaşmayalım kararı geldi, o yüzden vazgeçmek zorunda kaldı Tayfun yanındayken.
Hadi yapıyor bu işi. Hayır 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 hayır.
Destroy blokla,
Şimdi Doğan'ın hükmü
Tamam. Okey.
Geldi.
çok iyi
Tamam,
Sıkıntı yok.
göğüslediler o
Sıkıntı yok.
mantıklı aldık.
yeteneği. Mercy bir canı yalnız yarıya kadar
Bayağı okey ya.
Bayağı okey word bu.
Yalnız
düşmüş durumda.
Abi şimdi
Destroy
Çok çok word.
Aa, flash yok, flash.
gerçekten çok iyi bir alan kontrolü sağlıyor ya.
Çok word.
Bu arada Jul alt koridorda. Yalnız Mercy çok hasar aldı.
abi Mercy Base. Mercy
Bir de
Mercy mercy
Base.
Deşenok 200 canlı
TP'si var,
mercy mercy base.
Mercy.
base TP, base TP.
Mercy Base.
Ya.
Azir
Tamam, sıkıntı yok ya.
Olur abi, ejderin çoğu bizde ya.
Işınlanı var Mercy'nin ama sanırım bu ejderi oynamaya
Burası top kuleye oynamak şu anda.
Atakan var topta.
Top side, top side.
Topside Atakan
Topta Atakan var.
vakit yok gibi.
Gaming.
Yoksa deneyecek mi acaba?
Abi boş ver, geçti o Dragon ya.
Bu arada bugünkü tek heyecanlı maç oluyor, onu da
Citrus geldi, şöyle bir rahatsız etme. Işından kullanılıyor.
Oynuyoruz,
söyleyeyim.
Buraya oynayacak.
oynuyoruz. TP geldi.
Abi geliyor, geliyor.
Şurada Wildcats ve bırakmak zorunda kaldı Busquets.
Üçüncü Dragon. Hadi abi.
Aldık galiba.
Geri çıktılar.
Hadi abi.
Aldık galiba.
3000 can da hazırlanmış ve ejder var.
Fight oyna, fight oynanır.
Bir çarp savaşı izleyebiliriz ve çarp savaşı kullanıldı Citrus.
Oyna ya. Aldı, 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 aldı.
Monkeys önde iyi çıktı.
Tamam, çık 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 çık.
Tamam, okey.
Ejder alıp rahatlıkla
Aa, bura çok güzel, çok kastı.
Çok iyi, çok iyi.
uzaklaşıyor bushidowildcats
Ah be.
O Zyra
ve 3.
Gör.
Ejder olan.
ultisi değil mi ora? Ora Zyra ultiydi.
Evet ama geriden döndü o.
Zyra
Ya Busquets bütün o
Tersten döndü.
ultisi yok.
dürtme
Yok mu?
Bak Zyra ultisi yok.
savaşını kazanıp bütün avantajı ele geçirip
Ben ne gördüm?
Atakan'a gidiyor da.
Pardon.
sonra
Yok, gitmiyorlar.
Bu ikiliyi vermeseydik ya.
hedefi rakibe bıraktı. Belki bir orta koridor çıkarabilecekler buradan.
Buradan Atakan'ı çıkacaklar galiba.
Atakan çıkaramazlar oğlum, öyle bir şey yok.
Ne kadar hızlı Atakan yapacağına inanamazsınız. Atakan'ın her ne kadar canı çok yüksek olsa da.
Yok abi oğlum ben... Onaylı onaylı.
Evet, Varus'un o devamlı eksikliğini
Onaylı mı? Holy onaylı mı?
Riot onaylı.
Abi tersten geliyor.
fazlasıyla kapatır vaziyette şu anda Jul.
Eyvah.
Yani zaten
Ne oldu abi?
Dur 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 dur.
Azir'in o özelliği vardı.
Flank yedik.
Yok, orada Citrus çok
Evet.
Abi ne oldu?
Bir flank oldu.
önde kaldı. Citrus sıçrası da yok ve çok rahat bir skor oluyor.
Niye öyle bir şey oldu? O neydi abi?
Bu da burada davlarlar.
Kafasına yedi.
Evet, güzel.
Bir de Mercy sıçratmak zorunda kaldı.
Onu yememiz güzel oldu. Tamam, sıkıntı yok.
İyi
Güzel.
Hayır, kıs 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 kıs.
hasar bu arada isabet dalgasıyla.
Kıs kıs.
Az canlı bir kule var. Destroy'da nasibini aldı.
Ne oldu abi ben
Çok vuruyor şu an.
Destroy.
G.
Atakan 5000 canda, 4000.
Destroy.
Musibet zinciri geliyor.
Turuncu turuncu.
Yok.
Alıp direkt savaşırsın. Alıp direkt
Yok
2000,
savaşırsın.
aman.
1000 can ve bitti.
Atakan alın, artık anlamı yok.
Savaş devam et.
Tamam, çık çık.
Artık anlamı yok. Artık anlamı yok.
Bu arada Busquets istemedi savaşı.
Niye?
Sesi bitene kadar fight atmazsak bayağı okey bu arada ya. Bilir miyiz böyle bir şey?
Yani şey sayı avantajları da vardı aslında.
Anlamı yok sakın.
Citrus da yoktu.
Abi Atakan'ı almışsın. Direkt savaşacaksın.
Hayır hayır.
Düşman hiçbir şey kaybetmeye
Aa.
Hayır hayır hayır.
gerek yok.
Beklesene 5 saniye ya.
Bu arada Destroy rakibinin üstüne döndüğünü düşündü. Bu arada şok patlaması kaçıyor çok yakın mesafeden.
Ölmez belki, ölmez. Tamam, okey.
Daha fazla devam etmiyor yok.
O Rayla.
Ya onlar zaten alıyor. Daha fazla bir şey yapılabilir Atakan varsa.
Ha, Rayla doğru.
Tamam, kötü girdi, kötü
Orada evet o
Güzel
girdi.
tarz bir şeyler deneniyor.
güzel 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 güzel
Skor fazla önde.
Tamam, onu aldım.
güzel, tamam hadi.
Tamam, boşa gitti, boşa gitti.
Düzeltiyorum, Patch fazla önde.
Diğerleri şey yapamaz.
Patch düştü.
Ya tamam böyle oynasınlar da yani felç
Ölüyor bu, base'e gidiyor. Bu öldürdü.
Atakan aldı ya.
takım arkadaşları bırakıp dalmasın
Bu yeni ama.
100 gold alıyor.
yani.
Evet, 100 gold alıyorsun.
Kaç dakika?
Fikir doğru, uygulamada biraz sorun var.
Yok, bir kerelik.
Burada biraz fazla abartı oldu.
150 saniye sürüyor.
Evet.
150 saniye GA var.
Fikirde sorun yok, uygulamada var sorun.
Gibi düşün. Bir
Öldürünce 100 gold.
Aynen.
Aynen.
Bir kere doğma var.
Tipi
anda doğuyor.
Ama 100 gold'unu da alıyorsun ha.
bir hasar kule.
100 gold.
Gelişine iyi karşıladı onu
Aa, geri atacak, geri atacak. Ben
Hayır.
Destroy. Yok, burada düşecek.
hadi oğlum.
Ama ya useless
Gerek yok.
Tabii Atakan olmasının
Tamam tamam,
yok.
avantajı bu tarz
boşa gitti ya. Boşa gitti, boşa gitti
Tamam abi, tamam.
hamleler
abi.
Tamam. Tamam
deneyebiliyor oyuncular.
Bayağı okey.
Nice abi.
deniyorlar da demin Atakan'ı alır almaz diye
Çok kuvvetli bir Jace var yan koridorda orada. Rakibinin nehre inmesine müsaade ediyor Busquets.
Engage şimdi.
Şu an
Nuke üst koridordan
Şu
engage abi.
minyonları ittirirken.
anda bir hook bakılması.
Adamlar göremiyor ya Nesside'ı.
Bura engage.
Orada oynayabiliriz.
Bura engage abi.
Mid.
Ve bir kez daha şimdi bushidowildcats geri çekilmek durumunda kalacak.
Şu anda biraz gerilimli, tetiği çekmek de şey
Çünkü orta
Aa,
ya.
koridor minyonlarının hakimiyetini yeniden aldı
ya da Jace belki yakalanır.
Ya Jace'e bakacağız ya mid'e bakacağız.
Busquets.
Yani kararsızız.
Onlar da Jace'e yaklaşacak.
Bu sayede Busquets nehir kontrolünü de alıyor.
Şu anda ikisinden birini yapmak lazım ya.
Burada bir deneme görebiliriz.
Lan.
Aha.
Hadi lan.
Monkes çıpayı kullandı.
İyi değil ya sanki.
Derin darbeyi de bırakıp iki kişi havaya savuruyor.
Rel yanlış, rel yanlış.
Push lazım abi.
İkisi de taşıyıcıydı onların.
Ama Doğan'ın
Şimdi o bu arada araya giren çok iyi bir hamleyle giren bir Patch var. Patch yalnız biraz fazla ileri
Belki.
Hadi.
gitti. Patch düşüyor ama iki
Güzel, güzel.
Tamam, okey.
skoru çoktan cebe koydu bile Jul.
Ölmeyin zaten.
Yandan bir şok patlaması geliyor. Bulduğu iki skorla beraber bir tanesi ormancı olduğu için çok rahat bir baron bekliyor.
2'ye 1.
Busquets'i Jul da ışından da koşacak sanırım oraya hemen.
Yalnız Mercy ateşle oynuyor ya.
Oo, bu arada Mercy.
Böyle bir dürtme kompozisyonu o canlı oralarda dolaşmaması lazım.
Aha, TP.
Yalnız Destroy mu kullanıyor
CP iyi mi ya?
Bu
ışınlarını?
Kim o?
TP.
Destroy ışınlarını da geldi.
Sante.
Çok kötü oldu.
Destroy'un ölmeye canına mı susadın Destroy?
Bu win trade ya.
Yalnız Destroy'un bu ışınlarını durdurdu yine de baronu.
Yok, kaçıyor.
Ben bırakacağını düşünmüyordum açıkçası Busquets'in.
Yok.
Flash'ı var ama.
Ama düştü Destroy.
Jace çirkinleşti abi.
Destroy niye intihar etti?
Jace çok yoruyor. Level 17.
Ya biraz daha bekleyebilirdi sanki ışınlan için. Herhalde çok azaldığını düşündü Baron canının.
Artı niye oraya ışını attı ki? Yani bütün dış kuleleri almaları, bir de inhibitör almaları lazım normal şartlarda doğru oynarlar.
Bence bir inhibitör hedefledi.
Geliyor geliyor. Burada Burada.
Çok iyi bir açıdan gelen ulti ama Monkes iyi tuttu Patch'i.
İyi tuttu, artı takip etmiyor.
Patch fazla önde. Patch.
Candan flash'ı yok, flash'ı yok.
Arka tarafa gelen bir musibet zinciri var.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi ulti.
Yalnız nişancı yakalandı.
Devam. Çok iyi.
Musibet zincirini kullandıktan sonra bir an için odağını kaybetti Tongi.
Çok iyi.
Ve burada Destroy'a gidiyor buraya kadar altını.
Buna niye ağladı ya?
Ya iyi güzel de o doğanın hükmünü kullandığı zaman takım arkadaşlarının hiçbiri orada değil ki.
Winnable, winnable, winnable.
Doğanın hükmü ne işe yaradı?
Güzel oldu bu. Jace no flash. Jace no flash abi. Jace no flash.
Alır mı inhib burada? Aldı.
Abi Jace 18 level ne ya?
Yani Doğan'ın hükmü aslında tam takım savaşı yapacak bir açıdan geliyordu.
Almayabilir, almayabilir. İnhibi vermiyoruz.
Çünkü ikiye bölmüştü.
Takım savaşı yapacak açıdan geliyor. Güzel ama takım yok.
Bushido Wildcats'te.
Ama
Evet.
Ne oluyor şu anda?
takım yok.
Öyle ufak bir
B atamadık, B atamadık, B
Ne oluyor? Aha!
problem vardı. Aynen öyle.
atamadık.
Monkas, Monkas, Monkas!
Ejder çıkacak şimdi.
Bu arada
Flash yok, flash yok, flash yok.
Yakalandı. Nuke.
Çok iyi, 800 gold.
Yani çok güçlü ama bir o kadar da kırılgan.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ama
Ne oluyor?
900 altına yakın bir altın gitti bu arada.
Ne oluyor lan?
Tabii üssü de aynı zamanda savunması gerekiyor Bushido Wildcats'in.
Abi flank atın, flank atın.
yalnız Bushido Wildcats için bu maç çok zor bir maç ve maçı kaybetme
At abi, at, at.
Drake yapıyoruz abi.
Tamam aynı,
Sol
ihtimalleri de yüksek yani.
onları da keseriz. Onları da
Tamam.
Boostgate hala çok avantajlı.
keseriz. Üstüne Drake de yaparız.
Ama Monkes gerçekten harika bir nefes
Üstüne next hadi lan.
Çok güzel ulti.
performansı
Hadi lan, hadi lan. Hadi lan.
Bu arada burada skorlar gelirse işler değişir.
Hadi lan.
Azir'in flash'ı yok.
Aman ha.
Şimdi
Flash'ı yok, flash'ı yok.
Azir
Target,
Jul'un üzerine bir çıpa.
evet.
target seçin, target seç.
Mercy geldi. Jul alındı. Üzerine Tayfun da yakalanıyor. Tayfun da düşüyor. Uğraşmaları çok uzun. 50 saniye civarında.
Hadi hadi solda mı aldık?
Sol da aldık.
Al artık.
Jul yok. Aynı şekilde Tayfun da.
Aldı aldı.
Konuş artık.
Ve Ruh geliyor.
Diğer tarafta
Abi çok iyiyiz.
Bunu yemiyorsun değil mi?
Ejder ruhunu da aldı Bushido
Yemiyorum.
Tamam.
Wildcats.
Şey yapacağım. Sakız atacağım içine. Çocuğu o işleri.
Baksana 5. eşya slotunda dişli kama var sadece. Şimdi az önce Baron varken vurulamayan kule
İşte abi.
Porky cooked ya şu an.
4 item.
burada alındı.
Ama
Porky cooked abi.
4 item.
Jul aşırı güçlü.
Ama ne oluyor şu anda?
Bu arada üste çok geç dönüyor Bushido Wildcats.
Ne oluyor abi?
Ve
İnhibitör kulesi gidecek
Ciddi biraz
Jul
gibi.
üstünler sanırım, değil mi?
yok eder onu ya.
Gitti bile.
Onun ekmeğini yiyorlar şu an bari.
Jul 2 dokundu mu kırar onu.
Hatta inhibitör gitti. Yani rakibinin üste döneceğini düşündü Bushido Wildcats ama hiç oralı olmadı Busquets.
Peki.
Oynayacağız galiba.
Peki bir kovalamacı olacak mı bakalım burada.
Peki var mı?
O da olamayacak.
Var mı?
Olsa ne olur ki 5 kişiler zaten.
Bir de Azir Kulesi var.
Niye böyle yapıyoruz ya?
Ve çok rahat bir inhibitör alındı.
Bu çok anlamsız bir inhib oldu ya.
Yani yakışmıyor.
Bu çok anlamsız bir inhib oldu.
Yani öyle.
Bir hayli ilginç.
Az önceki o oyundan sonra yani tekrar söylüyorum, bu maçın
Ve şimdi iki tane inhibitör yok Bushido Wildcats.
Minyonları ittirip hatta
sonucu ne olursa
Evet.
oradaki şeye baskı kurup oyuna devam edebilirler.
olsun ben çok razıyım çocuklardan.
Bu arada iyi isabet algısı hasarı.
Ellerine kollarına sağlık.
Tayfun ultiyi kullandı.
Yalnız Monkais'in başı belada.
Kez fazla önde ve bu sefer çok da kırılgan olduğu bir anda.
Bura TP. Bura TP. Bura Zyra.
Destroy geldiği gibi 3 kişinin arasında buldu kendini.
Bura Zyra.
Zyra ultisi geliyor ama devamı gelmeyecek.
Bura çıkış.
Bushido Wildcats geri çıkmak istiyor. Patch sıçrası var.
Hele dikkat.
Abi oyun böyle bitmesin ya.
Fakat daha fazla ilerleyemiyor o yavaşlatma efekti varken.
Abi yok. Ne istiyorsun?
Ve Patch
Evet, tek başına ama.
Ya kötü girdik.
Yo yo yo,
yakaladı.
Tek
sıkıntı yok.
Takım
başına ama.
Yo var, sıkıntı var.
arkadaşları geliyor ama
Geldi geldi geldi.
Oynanır, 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 oynanır.
tutuşturdu bıraktı. Evet, Zyra'nın kaçabileceği bir yer yok. Destroy oyalamaya çalışıyor.
Oynanamaz, yok.
Citrus'un üzerine bir hamle daha. Tayfun'dan sıçra geldi.
Korki vuruyor.
Çarp da geldi. Nuke'un çok az bir canı var.
Bura güzel, bura güzel.
Citrus zaman kazanmaya çalışıyor. İsabet dalgası da bir yan adım Nuke'tan. Bir kez daha ormancısını bir görev öncesinde kaybetti Bushido Wildcats.
Oynarlar belki, oynarlar.
Patch içeri girmeyi tercih etti.
İkisi de çok güçlü, ikisi de çok güçlü.
Mercy'nin hasar yeter mi? Aldı skor ama düştü.
Güzel. Vay ben.
Jul'dan bir ulti skor. Güzel Zhonya.
Bir daha, one more. Gördü.
Jul çok iyi bir hamle. Neredeyse alacaktı skor tonu. Evet, kadime kalmaz gibi.
Okey abi. İnhibitörler çıkacak bence ya.
Baronu aldılar yine.
İnhibitörler çıkıyor.
Yani iki inhibitör açık, baron güçlendirmesi üst koridordan sadece kuşatma yapacaksın. Bir de kompozisyon kuşatmaya inanılmaz uygun bir kompozisyon.
Hadi bitsin abi.
Hayır, Ezreal'ın ultisi değse de orası çok bambaşka olur.
Ya şey de çok büyük avantaj. Rakip seni kovalamak istediği zaman Azir Kulesi'ni de
Ben telefona bakacağım.
Hayır.
kullanabiliyorsun.
Aynen.
Uğursuzluk getir.
Orta koridordaki inhibitör
Yazıyor mudur?
Yazıyordur.
çıktı yalnız bu arada, onu söylemek
%100.
Valla.
lazım.
Ama abi
Uğursuzluk getir Uğur.
Bakalım Red Bull Baron Powerplay'i
%100 yazıyor.
Oo.
Maç bitti şu an aslında.
kaç altın olacak veya onu göremeden maçı bitirebilecek mi Busquets?
Hayır, onu bilmiyoruz.
Azir Kulesi'ni de diktiler.
10 dakika delay'li izliyoruz biz.
Ha.
Daha ne?
Ha diledi mi?
Yazmışlardır.
Jace'i bekliyorlar.
Şu an Discord'a
4 kişiyle
Oğlum diledi bir şey
girsem sonucu bilirim.
savaşmanın hiç anlamı yok.
izlerken bu kadar heyecanlanmak.
Saniye var.
Şu an olmuyor mu?
Daha
Doğan'ın hükmü geldi burada.
Sadece
Dojlar mı?
yeterli.
Kuleyi almak istiyor Busquets.
bir şey değil, o bomboş ulti.
Kuleyi almak
Tamam, o boş ulti bayağı
Bura bizde, bura
almak yeterli burada zaten.
Evet ve aldılar da.
bizde.
Kadim 8000 canda bırakıldı.
Abi bir şey yazıyorlar.
Bir musibet zincir denemesi isabetli değil.
Aha, bir dakika, Varus şey attı, ulti attı ha boşa.
Kadim ama sıfırlandı.
Bir de Şenoko da isabet bulmuyor.
Boşa ulti attı.
Bu arada da savaş isteniyor.
Aha.
Monkes çapayı kullandı.
Tamam, okey.
Doğan'ın hükmüyle karşılamak istiyorlar.
Okey.
Patch'in canı az.
Tamam, Rel giremez.
Patch az canlı uzaklaştı buradan.
Giremez daha, giremez.
Şimdi Kadim'i isteyen taraf Bushido Wildcats.
Elder. Abi ya, ne oluyor?
Tayfun oraya doğru yaklaşmaya çalışıyor.
Okey.
Tayfun çok hata aldı. Tayfun düştü. Ormancıyı kaybetti Busquets.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Kadim Ejderha öncesinde
Elder bura, Elder bura, Elder bura, Elder bura,
Hadi lan,
Busquets ormancısını
Elder.
hadi lan, hadi lan.
kaybediyor.
Bura Elder, bura Elder, bura Elder, bura Elder, dümdüz Elder.
4000 can, 3000 can. Kadim Ejderha burada bitirme kararı geldi ve
Fight, hadi
Elder.
Bushido Wildcats
fight'ı da yap.
Fight, fight, fight this, fight this.
Kadim'i alıyor.
Dönsenize bu tarafa.
Ya bu kadar geri düştüğü bir maçta
Mercy niye gittin?
Olmuyor mu?
dakika 40'ta
Mercy gitti.
Abi girse
Kadim Ejderha'yı almak
Ha base, base bot.
Tamam, base'den sonra fight.
bir hayaldi belki de ama hem ruh hem de Kadim Ejderha'ya sahip şu anda
Girilmiyor mu?
Ama sen tamam baba.
kaybetmişlerdi. Patch üstüne dönüyor.
Kaç dakika?
Elder nerede yazıyor buff'ı?
Üstünde yazıyor da.
Minyonlar olmadan kuleyi
Onu nasıl
Bu arada
tanklayarak, tabii çok uzun sürüyor kuleyi almak böyle.
göreceğiz?
Güzel aldık
inhibitörlerin
Abi ne
orayı.
ikisi de
oluyor?
Almasın
Hepsinde mi?
işaretliyor.
Aa.
Çok da hızlı alacaklar hızlı.
Bu arada oyunu da bitirdi.
<laughs> Bora da
Abi
Minyonlar da var.
ağır gibi.
böyle yani.
Bora da ağır.
<laughs>
Ama üstüne dönüyor şu anda Mercy.
Yani ayıp ediyor.
Ve çok iyi zaman kazandı Busquets.
Ayıp ediyor.
Çünkü Mercy üstüne dönmek
Bu Jace kim? Bu Türk mü?
O bana
zorunda kaldı.
Bu Türk mü?
Mısır'da turnuva kaybettirdi.
Olası bir takım savaşından da geri çıktı Bushido Wildcats.
İkinci oldu.
Türk mü?
Türk.
Dakika 41'deyiz.
Onu ben maçtan sonra.
Yalnız Bushido Wildcats'in de orada yani Mercy'nin daha
Ya zaten
<laughs> In game.
erken gelmesi lazım.
<laughs> yok şey.
Sinirler çok bozuk ya.
Aa işte
Abi
Sıçra
tamam Azir
ne oluyor?
Monkes'ten. O da sıçrayı aldı Tongi'den.
Hazır flash, hazır flash.
Görmedim, ne oldu?
Bu arada sıçrasız oynamak zorunda
Flash'a flash, no to
Tamam.
kalacak dakika
flash, hazır flash.
O flash'ına flash.
42'de.
Aha.
Word, her türlü word.
Abi yapma.
Doğan'ın hükmü geldi yan taraftan.
Doğan hiçbir şey yapmaz.
Güzel, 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 güzel.
Hiç kimse aldırış etmedi bile.
Inhib, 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 inhib.
Bu arada Nuke üst koridordan devam ediyor. Bir base race izleyebiliriz.
Kadim varken
Elder.
Elder var hala, var
ultiye devam ediyor.
Kadim bitmek üzere bu arada.
hala, var hala.
10 saniyesi falan var.
5v4.
Şimdi bitti, Elder bitti, Elder bitti, Elder bitti, Elder
Devam ediyor zaten.
Belki de son şans.
bitti.
Buradaki minyonlar temizlenirse başı derde girecek Bushido Wildcats'ın.
Elder bitti, Elder bitti. Elder bitti, Jace base'de, Jace base atıyor şu an.
Işından kullanıyor bu arada Nuke. Oyunun biteceğini düşündü o da. Canlar çok az. Kadim devreye girdi ve son saniye tam bitmek üzereyken bir tane skor kazandırdı
Ah, ah,
Abi
Skort'a.
oh.
olmuyor.
Ve şimdi Bushido Wildcats geri çıkıyor.
O bitti. Bitmiyor.
Nasıl bitmiyor?
TP geldi aşağı, TP atıyor, onlar TP atıyor,
Niye bitmiyor?
Işından geldi.
onlar TP atıyor.
Biz de attık, biz de attık aynı anda.
Oo, bu arada birkaç kişi gidiyor.
Aynı anda TP, duble TP, duble TP
Birkaç kişi gidiyor ışındandan. Destroy.
Jul'la aynı anda gelip kendi üstünü savunmayı başarıyor o da.
Flash'ı yok.
Hatta kovalamak istiyor oraya sanırım çünkü Mercy de yaklaşıyor oraya doğru.
Flash'ı yok.
Kullanılan bir ulti var. Jul fazla vuruyor Destroy'a.
İyi oyna. İyi oyna.
Destroy'un tek amacı zaman kazanmak.
Orası burası. Orası. Mercy geldi.
İyi oyna.
Ve o zamanı kazandı da Mercy direkt üstüne atladı rakibinin.
Mercy geldi.
İyi de hasar yetecek mi? Yetti. Jul'dan yine bir büyük oyun. Mercy'yi götürdü yanında.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ve bu Wildcats Baron'u bitirmek üzere 7000 can.
Geliyorlar. Neşe geliyorlar. Neşe geliyorlar. Neşe geliyorlar.
Bir deneme gelir mi acaba? Tombi çalabilir mi?
Neşe geliyorlar. Neşe canı görünmüyor.
Bir de Shadow var mı diye bakıyorum.
Neşe aldık aldık aldık.
Ultiyi kullandı ama Citrus
Çık çık.
Çık çık çık.
burada Zhonya'ya basıyor.
Ölmeden ölmeden çıkmamız lazım buradan.
Bir de Sherlock geldi. Citrus'un üstüne gelen bir Nuke var.
Abi çilek nerede doğdu bu?
Çok kuvvetli gelen bir Chase.
Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum.
Skort burada skor almak üzere.
Skort oyna, skortla, skortla.
Nuke çok az canlı. Son bir vuruş lazım. O vuruş çıkmadı bir türlü. Nuke hala hayatta.
Tamam tamam.
Ama Baron'un ardından 2'ye 2 bir takas.
Tamam.
Dakika 44'ün içindeyiz ve maç
Tamam.
Ver.
hala devam ediyor.
Bizim çocuklar.
Dünya TI finali mi oynuyoruz?
Bizim çocuklar.
Tarafında.
Bak dahil herkes devreye sokun.
Uçağı tutardık baldan ama.
Destroy şu an gelişi güzel ilerliyor ama bize çok vuruyor.
Bura Corki'siz olacak iş değil ha. Onu söyleyeyim.
Yani çok gereksiz hasar aldı Destroy.
Azir açı. Aynen öyle. Ya askerlerin oraya gittiğin zaman
Jace de yok ama bizim Corki daha yüksek şu an ya.
Abi ikinci elder burası.
gereksiz gereksiz mayına basmış gibi oluyorsun.
Ya. Ama o respawn oluyor.
Yok yok.
Ama öyle bir can yeniliyor ki Destroy'da.
Ya o çok önemli değil ya.
Fight'ı kim alırsa o kazanacak şimdi.
Bir kuleleri var şu an.
Bir tane fight.
Geldi.
Boş boş Varus ulti. Varus ulti kaçar.
Varus ulti yok, Varus ulti yok, Varus ulti
Varus
Abi ultimiz yok
yok.
ulti yok.
hala.
Varus ulti yok.
Abi gelsin
Corki geldi geldi geldi. Geldi, buraya geç.
İkileri de alanı
Buraya geç, buraya geç.
Haydi. Hadi.
Buraya geç.
Başla. Flash yok, flash yok. Öldü, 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 flash yok.
Şifa geldi. Flash burada erken düşecek.
Devam.
Desteğini kaybetti. Monkes'ten gelen bir sıçra var. Jul Zhonya'ya basıyor. Jul sıçrası yok. Ultiyi kullanacak ama Jul da düştü. Scott hala full canda. Ve Bushido Wildcats 45 dakikadır geride takip ettiği karşılaşmayı kazanmayı başaracak.
Kazanıyoruz.
Gerçekten çok ilginç bir maç izledik ama 47.
Bitir, siktir et onu ya.
dakikada son takım savaşını kazanıyor Bushido Wildcats.
Citrus bırak, bırak onu, bırak onu, zaman kazandırıyor. Bırak onu.
Ve Nexus'a doğru ilerliyorlar orta koridordan.
Bırak onu, bırak onu, bitir.
Skort da rakibini kovalıyor. Rakip nişancıyı kovalıyor.
Ya ne yapıyorsun? Skort.
Günün 3. maçı yine uzun süren bir maç.
Skort vur vur.
Kan istiyor. Kan istiyor, kan.
Ve
Bitti, bitti, bitti.
Lan vurun lan be.
Busquets bu sefer o Nexus'u koruyamayacak.
Dur abi dur.
İnhibitör devrede.
Durun abi.
Kalmadı, bir şey kalmadı abi.
Hadi bitsin bu.
Bey nerede amına koyayım?
Ver.
Nexus da düşecek.
Hadi. Ne oluyor lan?
Nereye
Nexus
Nexus'a
Abi bitmez işte.
bakalım böyle bitirmek istiyor.
baksana. Nexus nerede?
O sikim şey yapıyor. Onu da kesme.
Abi skort sattı.
Bu da zafer şeyi oldu.
Bitti, bitti.
Zafer trolü oldu diyelim.
İnanılmaz bir comeback.
Yani Bushido Wildcats'i tebrik edelim. Ama onlar da bu maçtan sonra çok düşünmeleri gereken şeyler var.
İnanılmaz bir comeback. Adam ağlıyor şu an. Adam ağlıyor.